SolidWorks tasarım programında helisel dişli tasarımını yapacağız arkadaşlar. İlk önce modül 2.5, diş sayısı 24, diş üstü çapı 65 mm olan bir daire çizelim arkadaşlar. Daha sonra unsurlardan bunu katılayalım. Kalınlık 10 mm olsun. Bu düzleme dik baktım arkadaşlar. Diş dibi çapı 54.175 mm. Bölüm dairesi çapı 60 mm. Pardon. Yarıçapı 30 mm. Merkezini yanlış seçtik arkadaşlar. Bunları tekrar sileyim. Şöyle. Tekrar daire komutunu seçtim. Diş dibi çapı 54.175. Bölüm dairesi çapı 60 mm. Onayladım. Daha sonra arkadaşlar akıllı ölçülendirme ile bunları olduğu gibi biraz bölümde diş çapını bu sefer yüksek yaptım arkadaşlar. Fazla yaptım. Onayladım. Merkez çizgisini seçtim. Tekrar merkez çizgisini seçtim. Sağ tarafa şöyle dik olacak şekilde akıllı ölçülendirme ile şu kavrama açısını 20 diye ayarladım arkadaşlar. Daha sonra serbest merkez çizgisiyle çakıştığı yerden buraya bir çizgi çizdim. Birinci çizgimi seçtim. CTRL'ye basıp ikinci çizgimi seçtim. İkisini konuma getirdim. Daha sonra Circle daire komutuna girdim. Merkez burası, dış çap burası olacak şekilde bir daire çizdim. Tekrar merkez çizgisini seçtim. Orijinden sol tarafa doğru bir çizgi çizdim. Akıllı ölçülendirmeye girdim. Bu çizgiyle bu nokta arası modülüm 2.5 olduğu için bu mesafeyi 2.5 olarak ayarladım. Objeleri aynala seçeneğinde nesne bu, merkez çizgisi bu. Bir tane diş profilini oluşturdum arkadaşlar. Burada akıllı budamayla şuraları sildim. Biraz daha yaklaştırıp şu fazlalıkları budayacağım arkadaşlar.
Yani diş profili tamam arkadaşlar. Çizimden çıktım. Arkadaşlar düzlem seçeneğini aktif hale getirdim. Bu ekseni seçtim. CTRL'ye basılı tuttum. Şu noktayı seçtim. Dedim. Seçili geldi. Biraz büyütüp dik bakacağım arkadaşlar. Buraya bir tane açısı 20 mm olan bir tane pardon, tekrar seçelim. Şuraya. Akıllı ölçülendirmeye girdim arkadaşlar. Bir çizgi arasındaki açı 20 mm olacak şekilde konumlandırdım. Girdim. Çizimden çıktım. Unsurlarda eğrileri yansıt seçeneğini aktif hale getirdim. Bu eğriyi seçtim. Şu yüzeye yansıt dedim. Onayladım. Daha sonra arkadaşlar kıvrımlı kesme ile oluşturduğum bu diş profilini bu eksende seçenekler kısmında yolu takip et, normal yolu sabit seçeneğini aktif hale getirdim. Daha sonra referans geometrisinde şuraya bir tane sanal eksen attım. Bu ekseni referans göstererek dairesel çoğaltmada arkadaşlar az önce seçtiğim diş profilinden 24 tane çoğalttım. Ve helisel diş profilinde tamamladım. Şu kalınlığı biraz arttırsak.